Hanımlar beyler, Nokta canlı yayınında Sayın Fazıl Say'la devam ediyoruz. Hemen e, bu tanıtım e, videosundan önce e, kendisine ne yapıyorsun ki aslında bana göre, yani belki çok iyi bir klasik müzik dinleyicisi değilim ve senin yaptığın özgün çalışmalar dışında büyük bestecilerin e, eserlerini seslendirirken ne yapıyorsun ki sen dünyada bu kadar özel bir yerde duruyorsun sorusunu, bence cahilce olan soruyu yöneltmiştim. Buyursunlar.
Şimdi iki üç perspektifi anlatmama izin verir misin?
Lütfen efendim.
Tamam. Ee, ben beş yaşında Mithat Fenmen demin anlattım. Piyano dersine başladığımda o ilginç bir şey yapıyordu. Derse ilk girdiğimizde Fazıl, beş yaşındayım ben. Bugün piyanoyla gördüklerini anlat. Ee, yani ne trafik kargaşası, kornalar, arabalar, okulda oynadın, futbol oynadın, derse girdin, ne gördüysen piyanoyla o anda çal ve onu yap. Yani doğaçlama, improvizasyon. Hmm. Bu zaten ben de besteler yapmaya meyilliydim. Beni bir besteci yapmaya başlayan unsur oldu. Şuraya varmak istiyorum. Sonuçta da ben şu anda doksan beş doksan yedi eseri olan bir besteciyim. Yani eserlerim, senfonik eserlerim, oda müziği, piyano eserlerim, şarkılarım vesaire var. Ee, şunu demek istiyorum. Birisinin piyanist besteci olması, aynı zamanda besteci olması, bu bahsettiğimiz on bin piyanistin içinde belki sadece hakikaten birkaç tanesi aynı zamanda besteci.
E, o, o da o, özür dilerim.
Bu, bu önemli bir, bu, bu, bu bir fark ama bu bir fark.
Burada da başka bir zorlama var. Bir de bir
Bir, bir besteci, bir dakika anlat, anlatmama izin verirsen.
ben virtüöz olarak soruyorum ama besteci virtüöz olarak değil.
Bir, evet, bir besteci, şimdi şöyle.
Orada da sınırları zorluyorsun çünkü.
Şimdi Beethoven'ın piyano konçertosunu çaldığımızda mesela orada bir kadans denilen piyanonun solo kaldığı ve onu yorumcunun çaldığı bir yer vardır. Onu e, romantik dönemdeki bestecilerin yazdıklarını genelde çalarlar. Ben halbuki kendi kadanslarımı yazmaya başladım. Şöyle bir fark var Okan. E, on dokuz, on sekizinci on dokuzuncu yüzyıl Batı kültüründe Mozart, Beethoven'ı bizi sen de oynadın ama diyorsun. Bu adamların hepsi besteci, piyanist.
Evet.
Hiçbiri bilmem ne değil. Yani sadece besteci, hiç piyano çalmayan besteci değil. Ya da e, çoğunlukla e, sanatını performe eden, yani bugünkü cazcılar gibi e, ler.
Evet. Evet.
E, Rahmaninoff'a kadar. Ki Rahmaninoff'tan sonra orada bir gap var. Bir, bir yetmiş seksen yıllık bir boşluk var diye düşünüyorum ben. Ve ondan sonra benim bu ısrarla kendi eserlerimi çalmaya yöneltmem e, şeyi, e, seyirciyi ilginç bir noktaya da sürükledi. Yani bu herif hem beste yapıyor, konçerto çalıyor, arkasından senfonik eser bestelemiş, onu da çalıyor vesaire gibi. E, bir özel bir yere doğru sürüklemeye daha doksanlarda, yani ben yirmi yirmi beş yaşlarındayken başlamıştı.
Dolayısıyla bu tarz bir müzisyenin Mozart'a getireceği, Bach'a getireceği, Beethoven'a getireceği yorumlarda dikkat çeken ve daha şey dinlenen ve böyle bir besteci hem de Türk, biz normalde kabul de etmeyiz ama bir ilginç bir şeyler yapıyor, bakalım ne yapmış diye düşündürtme unsurunu ve tartıştırtma, beğeneni ve beğenmeyeni. Yani son otuz yılda tekrar bu pour counter, yani beğenen ve beğenmeyen unsurların olduğu, ben yirmili yaşlarında bunu çok sert yaşamıştım. Yani beni seven olan kadar müziğimi sevmeyen de çok vardı. Ee, çünkü bir, bir, bir radikal bir şeyle geliyorsun. Hatta konser bitince bis parçası yapardım. Mozart'ı, Bach'ı, Beethoven'ı bir de caza çevirirdim filan filan. O cesur hareketlerdi yani onu kimse yapmıyordu.
Evet.
Bugün otuz yıl sonra o parçaları hepsini bugünkü piyanistler çalıyor, biliyor musun? Hepsini bis parçası olarak benim Alaturka cazı bilmem o yıllarda yaptıklarımı çoğu çalıyor. Şimdi şuraya varmak istiyorum. Bütün bunlar hala senin sorduğun sorunun, biliyorum, perfeksiyonizm ve e, çok spesifik o, o tuşe bilmem nesi kontrolden bahsetmek istiyorsun. istiyorsun.
Evet, bu Berklee mezunu Japonlar mesela.
E, ben akademik olmayan bir çalışım var.
Ne? Hı hı.
Bu demek değil ki mükemmel değil. Mükemmel.
Hı.
Ama e, e, bir şeyi daktilo gibi değil. Yani bir, bir, bir anlatım, bir, bir hikaye anlatıyorum ben. Her bir hikaye anlatmazsam zaten o çalışımı ben kendim müzik olarak saymıyorum. Benim çaldığım bir şey anlatmalı. Ve anlatacağım, ne anlatacağımı da bilerek, çalışarak, bunu bir parçanın üzerinde çok fazla analiz de yaparak, evde ben eserleri çok uzun çalışırım o kadar, o ezberleme safhası vesaire. E, bu böyle tesadüfen olan ya da yetenekten olan bir unsur değil. Bu aynı zamanda bir sistem, kendi sistemim ve ben müziği hakikaten sadece böyle yapabiliyorum. Ve o dediğin müziğin şarkılı olması, bir ruhu içermesi veya bir şeyi anlatıyor olması, Mozart çalarken, Beethoven çalarken bile e, bu, bu, bu farkı zaten ortaya çıkarıyor diye düşünüyorum. Bu da yirmili yaşlarımdan bile vardı.
Burada mükemmel mükemmel kelimesini kullanman
Seni, seni tatmin eden bir cevap oldu mu bu? Yoksa hala bir boşluk var mı?
kesinlikle oldu. Hayır yok. A, a, artı bana şunu da anımsatıyor. E, halen devam etmekte olan Amadeus oyununda e, benim yani Mozart'ın bir repliği var. E, operanın direktörü e, e, bale sahnelerinin e, çıkarılmasını e, talep ederken imparatorun kararıyla diyor ki yani buraları çıkaracaksınız, atıyor, yırtıyor hatta nota kağıtlarını. E, sahnede e, yaptığımız mizansenler bunlar ve e, diyor ki çabuk yazmak sizin kabiliyetiniz değil mi? İşte diyor buraları diyor tekrar yazarsınız diyor direktör Mozart'a. Mozart da diyor ki hayır yazamam.
Müzik böyle mükemmel olduğu zaman değil, böylesine tas tamam ve mükemmel olduğu zaman değil. Şimdi bu mükemmel kelimesi,
Yanlış bir şey. Yanlış bir hedef.
evet ama kullandın işte şimdi.
Mükemmel ya,
Dedin ki, şu anda dedin ki evet müke, bu demek değil ki.
ama bir şeyi anlatmayı, bir şeyi şarkılamayı ben mükemmellik olarak, mükemmelliğin e, adı orada farklı nokta.
Evet ama ama e, evet ama Fazıl mükemmel mükemmel yani mükemmel, bak şöyle bir şey e, anlıyorum söylediğinden. Mükemmel mükemmel belki bir virtüözle bir virtüözle e, virtüöz sanatçıyla, bu e, sahne sanatlarında da başka bir şeyde de olabilir. Virtüöz sanatçıyla bir başka sanatçı arasında mükemmel kelimesinin belki de tanımlaması değişiyor. Mükemmellik sanıyorum ki senin için bir süreç mükemmellik. Halbuki mükemmel, mükemmel başka herhangi bir sanat, sanatçı için bir doruk noktasıdır, bir climax'tır ve orada o noktaya ulaşıp ardından düşeceğin, düşeceğin bir noktadır.
Onunla mutlu olur.
Halbuki bir virtüöz için mükemmel çalış, mükemmel çalış belki bir süreç ve bu mükemmel çalış, çalış çalmanın içerisinde başka e, e, pik noktaları var, mükemmel noktalar var belki. Onu anlamaya çalışıyorum. Yani e, e, şöyle bir şey, niçin yani dinleyici
Nietzsche okusun bunu, bu, bu tartışmayı dinleyen o, seyircilerin Nietzsche okusun. Bunlara çok güzel cevapları vardır Nietzsche'nin.
yani
İyinin ve kötünün ötesinde kitabında nefis aforizmaları var.
evet,
Mükemmellik, sanatçılık vesaire nedir?
evet,
Güzel olan mükemmel mi mesela?
evet.
Yani bu burada da bir, bir, bir konu var. Yani mesela Beethoven da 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 diye müziğine başlıyor. Güzel değil. Mükemmel de değil. Dört tane nota yani. Tü tü tü. Ee, ama diyor ki işte kader kapıyı çalar diyor. Onu duymuş, onu hissetmiş. Benliğinin bütün hücrelerinde o da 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 diye e, drama, dr, dramın başın, başlangıcını.
O dünyanın en kısa bestesi mi? Aslında en kısa anımsanacak.
Yani o bir o,
Da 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 dam, en kısa, en az dört nota.
dört notalık formüller, leitmotif gibi, yani bir e, sinyal gibi bir şey bu. Biliyorsun iyi, kötü ve çirkinde de vardır değil mi?
Evet var.
O da beş nota ama yani şimdi e, en kısa olan en kısa olan
Bu tartışmaya benim arkadaşım Alexandros Karozas şeyle katılıyor. Neydi Zorba'nın bestecisi? Hemen şey,
Theodorakis.
Theodorakis diyor ki yani bu e, aslında e, daha iki notalık bir şey var. Dadam. <laughs>
Evet, öyle değil mi? Ya şimdi şöyle,
Çok, o müthiştir onunla da tartışma.
ama sinyaller önemli. Yani o bestecilerin tabii, evet.
Evet. Dadam.
Bence ee, Bu tartışmada aslında iki üç bin yıldır cevap yok. Yani evet. Mükemmellik mi, güzellik mi, hangisi?
Ama şunu, şu önemli, e, senin şahsında da bu önemli. Yani genelde popüler müzikle ilgili olarak izlenimimiz e, virtüöz icracıların, e, virtüöz icracıların e, beste yapamadıkları, e, iyi bestecilerin de e, virtüöz olamadıkları gibi e, modern e, toplumun müziğinden bahsediyorum.
Son yani evet, evet, yani bu bir gerçeklikti.
Beethoven'dan falan filan bahsetmiyorum. Orada sen deriz.
Doğru. Yani e,
Bu dünyada çok az galiba.
bir de şu var. Şu <laughs> mükemmellik konusunu tamamen kapsayacak bir şey. Bu kayıt endüstrisi. Yani şu plakları yapmak bin dokuz yüz elli kırklardan ellilerden itibaren sanatçıları şuna şimdi yapıyor mesela plak güzel güzel çalmış ama içinde birkaç yanlış nota da var.
Evet.
Yani olur, çok zor parçalar çalıyoruz biz. İmkansız zor şeyler yapıyoruz. Ee, çok da fiziksel bir meslek. Ee, eleştirmenler de diyor ki işte birinci bölümün yedinci dakikasında do, do yerine re'ye basmış vesaire, onu yapmış bunu yapmış, orada biraz tempoyu hızlandırmış, heyecanlanmış falan. Ya o da bir insan sonuçta çalıyor yani, çalan o ama yani fizik fiziksel olan o. Şimdi bu eleştirilerden sonra yavaş yavaş müzisyenler o bunu duymayalım, biz mükemmel iş çıkartalım, gerekirse aynı bir dakikayı elli kere çalalım ve en iyisini montajdan koyalım vesaire. Mükemmelliği plak endüstrisi tatsız bir şekilde şartlaştırdı biraz, şart koştu ve copy paste'ci ve evet yani mükemmel olsun da ya sanki o adamın akışı, doğal akışı orada hakikaten oradaki bir iki yanlış notayı hatta besteci dinlese, Chopin dinlese, Chopin çalınıyorsa Chopin duymayacak.
Evet. Copy paste'çi bir dünya orası artık.
Kim bilir kendisi ne kadar çok hata yapıyordu Chopin'in ki anlatılır.
Hı-hı.
Yani o yüzden e, plak endüstrisi de bu mükemmelliyetçi konusunda bin dokuz yüz yetmişler, seksenler, doksanlar jenerasyonları e, virtüözlerini piyanoda, kemanda ve operada, her şeyde ve tiyatroda da bence e, şeye soktu ya. Bir, bir at yarışına soktu.
Şunu bilmiyorum, bu popüler albümlerde yapılıyor ama klasik müzik kayıtlarında da yapılıyor mu benzeri bir şey?
Ne?
Tekrar tekrar çalma.
Tabii canım, montaj. Yüzlerce montaj her C D için.
Bu yo-yo mo, yo-yo ma filan böyle bir...
Tabii yani yapmayan yok ya. Şimdi şöyle,
Ben bu adamın niye bu kadar iyi Bach çalabildiğinden hep şüpheleniyorum zaten.
çok güzel Bach çalıyor.
Ha, evet.
Yo ama yok iyi çalıyor.
Ha. Peki şey var bu e, özellikle Tabii ben e, müzisyen değilim ama seslendirmelerle ilgili e, yeni e, kayıt teknisyenlerine şunu anlatırken buluyorum kendimi. Bu George Harrison'ın bir hikayesi var. Ölmeden önce e, yaptığı son albümde işte albümün akustik e, gitarını çalıyor filan, bir solo bölümü var ve solo bölüm için e, kayda giriyor, bir solo bölümü çalıyor elektrik gitarla. Sonra dijital teknoloji artık e, böyle eskisi gibi iki inç bantlar filan yok. E, diyor ki e, e, kayıt teknisyeni, e, Sir diyor, çok güzel oldu, bir tane daha alalım diyor. George Harrison diyor ki niye bir tane daha alıyoruz?
Niye?
Yani kötü müydü bu? Hayır hayır çok güzeldi diyor. George Harrison alınıyor bundan. Ya eğer kötüyse bana söyleyebilirsin yani. Yok diyor, bu mükemmeldi. E, bir tane daha alalım. George Harrison diyor ki mükemmelse niye bir tane daha alıyoruz?
Niye bir daha?
E diyor ikisini beraber dinleriz ve karşılaştırırız. George Harrison diyor ki ya o da mükemmel olursa o zaman çok zor bir durumda kalmayacak mıyız?
Hı.
O zaman diyor bu ilk kaydı silelim, ben bir kere daha çalayım diyor. E, ve teknisyen hayır diyor, bunu da tutacağız, onu da tutacağız.
Keşke teknisyen yalan söyleseymiş. Evet siliyorum deyip silmeseymiş.
<laughs> Yani bu ha, ha, evet, evet yani hakikaten bu işte eski ha?
Çünkü bir daha o kadar iyi çalamayabilirdi. Ne olmuş sonuçta merak ettim sonucu. Sonuçta ne olmuş merak ettim.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Çünkü benim bütün hayatım bununla geçiyor.
Bana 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 anlatan bunu e, Londra'da yaşamış bir Türk müzisyen, bilmiyorum ne yaptığını sonuçta.
Ya bir daha mı çalmış?
Ama George Harrison'ın tepkileri çok hoş hakikaten. Yani ya o da mükemmel olursa ne yapacağız? Peki.
Bütün bütün kayıt hayatımız bununla geçiyor ama.
Evet.
Mükemmel oldu ama bir daha çalıyor. Neden? İkincisi de bulunması lazım diyor mesela.
Evet.
Evet.
Halbuki bütün mesela aptal fiziksel bir şey. Eskiden o iki inç e, bantlar e, şey oluyor diye, kullanılıyor diye eski teknolojide ya da sinema teknolojisinde de aynı şey var. Yani seyrettiğimiz bütün büyük filmler otuz beş e, milimetre film kasetlerindeki dört dakikalık bölümler. Yani dört dakikada bir sahneyi çekip bitirmek zorundasın E, gibi bir şey vardı. Şimdi dijitalde sonsuz kaydedebiliyorsun pil müsaade ettiği kadar ve aynı şey tutamayabiliyor, aynı yüksek performansları tutturamayabiliyorsun. Pekala, çok konuşmaya başladım. Çok keyifli seninle konuşmak. Onun için sesimi kesiyorum ve sorulara e, geri dönüyorum. E, bu e, hayattan üçüncü soruya geçiyorum. Son dönemde pop kültürünün ezici bir üstünlüğe sahip olduğunu, bütün dünyanın bununla savaş halinde olduğunu söylemiştin. dört bin beş yüz kişilik salonda yapılacak konser biletlerin üç gün içinde tükenince bu sayıya bir ben bir de Tarkan ulaşıyor demişsin. Bu ülkede en çok Fazıl Say ve Tarkan'ın dinlenmesinin sence sebebi ne? Ve soruyorum şimdi, sen kimi dinliyorsun?
Ee, ben evde e, çok fazla klasik müzik dinlemiyorum. Çünkü bütün gün çalışıyorum zaten. Bach çalışıyorum, Schumann çalışıyorum, beste yapıyorum. Evde biz eşim Ece ile çok e, değişik şeyler dinlemeyi seviyoruz. Caz, caz olsun, Türk müziği olsun.
Tarkan? Yeteri kadar Tarkan dinleyebiliyor musunuz?
Tarkan'ı da dinledik, Sezen Aksu'yu da dinleriz. Yani her şeyi dinleriz. Yani bir, bir, ben biraz biliyorsun arabeske karşı hem o sound'a hem o kültür olayının, ona kültür yozlaşmasına diyelim.
Rap müzik?
Ee, hayır sevmem.
Hı.
Kızım çok seviyor. Kumru hip hopçu.
Hı.
Sever. Onların, onların dönemi mi?
Hip hopçu diyebileceğin kadar çok dinliyor.
Ya, yani. Ondan sonra ama iyi de klasik bilir ve, ve değerini de bilir.
Hı.
Ee,
Ben hiç Tarkan dinleyemiyorum evde.
niye?
Ee, yeteri kadar yeteri kadar dinleyemiyorum.
Ben severim ya.
Yani Tarkan'a haksızlık yaptığımı düşünüyorum bu konuda. Hep sorarım kendime niçin yeteri kadar Tarkan dinleyemiyorsun diye.
Ee, diğer konuya gelince cümlenin başında öyle bir cümle ben etmedim ya. Bir Tarkan dolduruyor, bir ben dolduruyorum. Zaten bu doğru da değil. Doğru bir bilgi değil o. Yani Sıla da dolduruyor. Sezen Aksu da dolduruyor.
Bunu bunu nereden aldık? Bir röportajdan mı?
Baba yok. Hayır, bu benim kitabımda da yok. Benim sosyal medyamda ben böyle bir kere böyle bir cümle etmem.
Evet, ben de onu merak ediyorum. Niye böyle bir şey söylenmiş diye.
Yok. Benim değil o.
Belki basında bir yerden, çünkü benim arkadaşlarım yani genelde basından olan şeyler.
Ama şu şöyle e, şöyle yani dört bin beş yüz kişiyi bir klasik müzikçi olarak bilet satışlı bir konser yapma, bu Türkiye'deki ilklere giriyor, doğru.
Evet.
Ee, ve e, ve e, mutlu muyum bu konuda? Evet. Bir yere vardık çünkü.
Evet.
Ben onu demek istemişimdir. Tarkan falan karşılaştırması yaptığımı ben hiç sanmıyorum. Tarkan'ın böyle bir ay boyunca her akşam yapıyor. Çok daha fazla da bir kitle var. Yani bu, yani bu, bu, bu bilgi matematiksel olarak da yanlış ayrıca.
O kadar değil. Yılda sadece bir hafta. Hayır ama Tarkan da yılda sadece bir hafta. Sen daha çok çalışıyorsun ondan.
Ya ben dünyadan yerinde veriyorum. Yani, yani ben şeyden bahsettim. Harbiye konserlerinden Tarkan'ın. Ya şimdi zaten müzik türleri ayrı, insanlar ayrı, insanların kitleleri de ayrı biraz. Yani o, o kitlelerin e, sayısal olarak karşılaştırılması da mümkün değil bence. Bana biraz daha kültür sanata ilgi duyan veya ilgi duymaya başlayanlar geliyor, değil mi? Yani onun sayısının e, tüm müzik sever Türkiye'deki arabesk, pop vesaire hepsinin toplamı kadar olmasını kimse bekleyemez.
Aslında, aslında e, senin içinde bulunduğun müzik türü de hep e, ki bazen bu Bundan da şüpheleniriz fazla saygı görmesine.
Ama, ama buna gayret ediyorum dediğim gibi.
Hep fazla saygı görmez mi? E, şunu hatırlıyorum, benim de e, gençliğimde e, ciddi ciddi düşündüğümüz kız arkadaşı nereye götürebiliriz? İşte bir pop konserine mi ya, yoksa işte bir meyhaneye mi, bara mı filan. <laughs> Ve kızlarla konuşurken kızlar da aralarında şöyle değerlendirirlerdi. O zaman ve her zaman pek meşhur, pek e, geleneksel olan cumartesi günleri e, saat on bir ya da on ikidir.
Sabah konseri.
Atatürk Kültür Merkezi'ndeki konser.
Ha.
Yani kızlar derdi ki, ay, ama evet ama kızlar derdi ki yani eğer bir e, erkek seni e, cumartesi günü on birdeki Atatürk Kültür Merkezi'ndeki Beethoven'a, Bach'a, Chopin'e, Mozart'a götürüyorsa o senin hakkında ciddidir.
İyi kızlarmış ama. Sen de bundan hoşlanmıyor muydun? Peki. Senin hoşuna gidiyor muydu bu?
Yani neden? Çünkü çünkü o, o kızı o sıkıntıya katlanacak kadar çok seviyor ya da yani bu kötü bakış, şeytani bakış bu, ya da iyi niyetli bakış şu. Yani diyor ki ben seninle o kadar ciddiyim ki seni en saygı duyduğum, herkesin saygı duyduğu bir müziği dinlemeye götürüyorum. Ama sen de hep bu emniyetli dünyanın içinde değil misin biraz?
Hangi emniyetli?
Biraz emniyetli değil mi bu dünya? Hep saygı duyulan olmak.
Ee, ne bakımdan emniyetli kelimesi?
Aslında içinde bir soru var. Yani aslında bu, bu dünyada insanı daha da fena pataklayabilirler mi popüler müzik dünyasına göre? Başarısızlık halinde. Çünkü sonuçta bir adamın bir adamın e, Beethoven çalması saygıdeğer bir olaydır.
Ee, popi... Anladım, anladım.
Yani herhangi bir adamın herhangi bir şarkıyı çalmasına.
Şimdi şöyle, şöyle Okan, anladım sonra, şimdi anladım. Ee, popüler müzik dünyasının yaratanları, yani bir, bir, bir popüler starı yaratanlar plak firmaları olabiliyor, medya, yani medyanın kuvvetli olduğu dönemlerden bahsediyorum. doksanlar, iki binler, iki bin onlara kadar değil mi? Medyanın yarattığı figürler var. Televizyonun yarattığı figürler var gibi. Biz ise kimsenin yarattığı bir şey değiliz. Biz yeteneğimizle, çalışmamızla, işte yaratıcılıkla bilmem ne geliyorsun. Dünyanın her yerinde de aynı şeyi yapıyorsun. Venezuela'da başaramamışsın da, Türkiye'de başar, başaramamışsın da, Bulgaristan'da başarmışsın, Japonya'da başarmışsın. Sonuçta bir, bir gezegene, bir insan olma hitap eden bir şeydi. Bir ülkenin e, sadece e, nasıl anlatayım yani uluslararası olma, olamaya, olamayacak, öyle bir e, görüşü de olmayan, öyle bir hedefi olmayan müzisyenleriyle, nota bile bilmeyen bazı müzisyenleriyle biz aynı şey değiliz ki zaten. Onları bizi yaratan medya değil veya bu, bu çevre, çevre değil.
Aslında şu da var. Yani bu müzik, e, bu müziğin içindeki insanların popüler olması, popüler olabilmesi de ne kadar zor. Yani e, bu e, bir tıp e, tıp insanının popüler olması gibi bir şey.
Zor.
Demek ki çok iyi bir beyin cerrahı ki biz ondan söz edebiliyoruz. Yoksa beyin cerrahlarını tanımayız.